elli beş saniyede bugün Samsun'da ne oldu? Eşini ve bir yaşındaki oğlunu tasarlayarak kasten öldürme suçundan tutuklanan Doktor Serdar Kıyak'ın aynı hastanede görev yapan psikolog D C ile ilişki yaşadığı ortaya çıktı. Serdar Kıyak ifadesinde eşinin de bu durumu öğrendiğini ve boşanmak istediğini, sonrasında ise konuyu kapattıklarını söyledi. İlkadım ilçesi Fevzi Çakmak mahallesinde oturan yirmi yaşındaki genç kadın dört katlı bir binanın çatısından atlayarak intihar girişiminde bulundu. Ağır yaralanan genç kadın hastaneye kaldırıldı. Atakum ilçesi Çatmaoluk mahallesi sakinleri bölgeye yapılmak istenen hayvan barınağına tepki göstererek iş makinelerinin önünü kesti. Mahalle sakinleri evlerine ve mezarlara çok yakın olduğunu, bölgede okul da bulunduğunu belirterek barınağın burada yapılmasını istemediklerini dile getirdi. on dokuz Mayıs Üniversitesi dünya çapında prestijli bir başarıya imza attı. Stanford Üniversitesi ve Hollanda merkezli Elsevier işbirliğiyle hazırlanan dünyanın en etkili bilim insanları listesine OMÜ'den on beş akademisyen girmeyi başardı.